Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Honor telefonlarda alttaki tuşların geri tuşunun yerini nasıl değiştirebiliriz veya tuşların yerini nasıl değiştirebiliriz, bunu sizlere göstereceğim. Ayarlara tıklıyoruz. Buradan bakın en baştan aş- en aşağı geliyoruz. Burada sistem ve güncellemelere tıklıyoruz. Ardından sistem gezintisine tıklıyoruz. Ve burada bakın e, geri tuşunu en sağ tarafta zaten isteseniz dört tuşla yapabiliyorsunuz. Ya da geri tuşunu en sol tarafa da şey özür dilerim en sağ tarafa da alabilirsiniz geri tuşunu. Şöyle tıkladığımızda bakın yeri değişti. Eğer böyleyse böyle yapmak istiyorsanız da yine böyle yapabilirsiniz. Hareketler derseniz eğer bu alttaki tuşlar kalkıyor. Bilginiz olsun. Direkt şöyle açılıp kapanıyor. Ee, onu da sizlere söylemiş olalım. Ee, gezinti düğmesine tıklıyorum. Bakın böyle bir gezinti düğmesi de ekleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.